Bugün hem haberlere baktık hem yani biraz konuştum bir iki kişiyle. Yani her iki taraftan da insanlarla. Gerçekten Kılıçdaroğlu ekibi kendinden çok emin. Kesinlikle işte 800 rakamını veriyorlar. Bu 10 aşağı olur, 20 fazla olur şeklinde bir tespitleri var. Şimdi biraz daha irdelersek 130 milletvekilinin 95'i imza verdi. Ve bugün açıklama yaptılar mecliste, toplandılar. Ben hem onu canlı yayında izledim hem sonra fotoğraftan <clears throat> tek tek saydım. 55-56 milletvekili, yani 95 imzanın 55-56'sı mecliste o toplantıya katıldı. Yani şüphesiz 95'i de katılacak diye bir şey söz konusu değil. 55-56 saydım tek tek fotoğraf üzerinden. Artı İstanbul'da da 185. Şimdi milletvekillerine rakamına bakarsan 130'un 95'i Kılıçdaroğlu kazanmış. İstanbul'daki imzalara bakarsan Özgür Özel kazanmış diye bir mantık olamaz. Ben 95 imza veren milletvekilinin 95'inin de kurultayda gelip Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini zannetmiyorum. Bir iki tane fire olur. Belki tabii aynı şeyi onun için de söylüyorum.
Aynı şey Özgür Özel için de geçerli herhalde.
Yani İstanbul'da şimdi bakın önemli olan kurultayda milletvekilleri ve il başkanları, ilçe başkanları.
Hı hı.
Şimdi kaç il başkanı olduğuna bakmak lazım. Şimdi Meclis Genel Kurulu'nda oturuyorsun, bir imza geliyor. 7 tane milletvekili yan yanasın. 6 tanesi imza atıyor. Sen imza atmaman çok zor. Mümkün değil.
Hı hı.
Artı İstanbul'da Özgür Çelik bütün delegeleri topluyor. Önlerine bir kağıt koyuyor. Herkes şüphesiz imza atar. Her imza atan da kurultayda gelip o kabine girince oy verecek şeklinde bir anlayışın doğru olduğuna inanmıyorum. Çünkü çok kurultay yaşadık. Çok. CHP'nin kurultaylarını yaşadık. DSP'nin yaşadık. Çok kongre yaşadık. Çünkü sol partiler kurultay, sağ partiler kongre diyorlar. Bu yaptıkları genel başkanın seçildiği toplantılara yaşadık.
Hı hı.
Çok sürprizler olur. Ama ben bugünkü gelinen aşamada 81 il başkanının daha düşüncesinin ne olduğunu iyi bilmiyorum. Genellikle il başkanları delegelerine hakim olurlar. Delegelerinin üzerinde bir etkileri vardır. Zaten il başkanını seçen il kongresi delegeleri büyük kongre delegelerini seçiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla il başkanına oy veriyorsa genellikle ona uyuyor demektir. Yani 1330 800 artı 530'u koyunca 1330 ediyor. 1330 delegenin ben büyük çoğunluğunun yine Kılıçdaroğlu'nu tercih edeceğine inanıyorum. Neden? Çünkü konuştuğum kişiler şunu söylüyor. Kemal Bey de değişimden yana. Kemal Bey değişimi şöyle anlatıyor. Değişim sadece lafta ya da söylemde olmaz. Değişim nasıl olacak? Bu kongreden sonra ikinci bir kongreyi toplayacak Kemal Bey. Partinin tüzüğünde büyük oranda değişiklik yapılacak. İşte değişim bu diyorlar. Nedir bu değişimden kastettiği Kemal Bey'in? Bir, kadınların seçme ve seçilme, parti içini kastediyorum, oranının yükseleceğini, iki, gençlere ağırlık vereceğini, üç, aynı zamanda ön seçimi zorunlu hale getireceğini anlatıyorlar.
Hı hı. Aktif üyelik. Hı hı.
Bunlar gerçekten yani bir değişimi gösteriyor. Bu bir tek yazmakla olmuyor. Kadın kotası. Kota ne abi ya? Toplumun %50'si kadın, %50'si erkek. Sen %30 kota koyuyorsun. Neden %50 değil o zaman? İnsan bunu sorar. Ha, gençlik kotasına gelince, gençlik kotası denilen şey kadınlarda da genç seçilecek kişi, parti yönetimine seçilecek kişi anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Erkeklerde de gençlerin seçilmesi. Yani bir, %50-50 kadın erkek. İki, bunların içinde de %30, 40, 50 olur. O ayrı bir tartışma konusu. Burada da bir kota ayrılması.
Hı hı.
Özgür Özel'in son dönemde yaptığı çıkışlar gerçekten parti içinde birçok tartışmaya neden oldu. Bir, Kemal Bey'in aslında söylemek kastının olmadığı birine devredeceğim lafı, yani kastının o olduğunu ben zannetmiyorum. Özgür Özel oradan çok yüklendi Kemal Bey'e. Bir. İki, bu kota meselesinde bir şey cevap vermemesi, yani daha doğrusu bu kurultaydan sonra bir tüzük kurultayı konusunda bir şey söylememesi de. Üç, biraz agresifleşmeye başladı gibi geliyor bana. Bu da iyi bir şey değil. Dört, eskiden yani kendisinin de içinde bulunduğu partiye hakim olan kanadın büyük bölümünü kendi yanında olduğu, bunun da şeyini yapıyor.
Hı hı.
Yani onlar parti meclisinde yer almayacak. Onlar parti yönetimlerinde yer almayacak. Yeni bir kadroyla geleceğiz lafı. Beş, parti içinde şu tartışılıyor. Devleti bilen insanlar her zaman iyidir. Kemal Bey devletin içinde geldi. Devleti biliyor. Özgür Bey devlette çok fazla ilişkisi olmadı şeklinde bazı tanımlamalar. CHP'nin eski genel başkanlarını genellikle devletle çalışan, devletin içinde olan, devleti yöneten kişilerden oluştuğu şeklindeki söylemler.
Bunlar hep Kemal Bey'e artı yazan şeyler. Özgür Özel'in eksisi olarak görülüp anlatılan şeyler. Ama Özgür Özel çevresinin de söylediği şey, Özgür Özel'in daha genç olduğu, daha dinamik olduğu, daha çok gençlere yer vereceği şeklinde söylemler. Birinci gün kurultayda genel başkan seçilecek. Genel başkan seçildikten sonra ikinci gün parti meclisinin o seçilen genel başkanın daha çok listesinin kazanabileceği şeklinde de bir şeyler var. Şüphesiz daha önce CHP kurultaylarında olan bir şey. Bu listeleri delenler olacak. Bu listelerde birçok kişi çizilecek. Bunlara mesela belki Özgür Özel kendi listesinde çizilme olursa üzülebilir kazanması halinde.
Hı hı.
Fakat Kemal Bey'in böyle bir şeyi yok. Kemal Bey herkeste çalışma taraftarı ve yanlısı olan biri. Şunu demek istiyorum. Kemal Bey şu an grup başkanı kendi rakibi. Değişmesini bile istemedi. Kemal Bey dese ki kardeşim oradan istifa et, ondan sonra aday ol diyebilirdi, demedi. Artık grup başkan vekillerinden ikisi de şu an Özgür Özel'den yana olduğunu açık açık söylüyorlar, ifade ediyorlar. Artı bugünkü açıklamada ne Özgür Özel vardı ne grup başkan vekilleri vardı. Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılacak destek açıklamasında. O da bir not olarak herkesin gözünün önüne getirilmesi bir şey. Çünkü sen grup başkan vekilisin. Özgür Özel'i destekliyorsun. Kemal Bey'e olan destek açıklamasına yer almaman gerekir gibi bir mantıkta hareket etmişler.
Hı hı. Hı hı.
Biraz bu sertleştirdiği işi ama hiç kimsenin beklediği gibi daha önceki kurultaylar gibi bir kavgaya, gürültüye dönüşecek şey değil. Özgür Özel'in yaptığı bütün açıklamalara, bütün sert açıklamalara, hatta padişah denilecek eleştiriye kadar Kemal Bey'e yaptı. Ama Kemal Bey bugüne kadar hiç bunlara doğru dürüst cevap da vermedi. Hiç böyle olayı sertleştirmemekten yana.